Ben bu filmi daha önce izledim mi?
Ay çok pardon. <laughs> Ne yaptın?
Ne oluyor be?
<laughs> Lan dur kapatma ya. Bakıyoruz işte. Ne oldu?
Çok fena.
Nasıl yaptın bunu?
Nasıl yaptın bunu? Ecem, bir denk mal, bir düşün. Acaba ben bunu nasıl yaptım?
Ulan sizi sağ bırakmamak lazım aslında da. Neyse tamam. Bu işi hallettiğimize göre o parayı faiziyle bana geri ödeyeceksin. Ondan sonra da annene iğnesi yapılacak. Tamam mı?
Okey tamam, tamam. Para problem değil. Hemen. Şimdi bana bir şey bul. Bir bilgisayar bul, ne bileyim.
Şu hesaba dört yüz bin lira yatırıyorsun. Yüz bin faiz.
Hele bunlar burada mı duracak? Şifrelerine baksın istemiyorum. Çeksinler.
Bilgisayarıma virüs yükledin.